Ben de şuradan şöyle.
Bir zayıf var değil mi?
Aynen.
Kolay gelsin. Abi bir tane dürüm alabilir miyim? Çiğ köfte dürüm.
O fiş çıkartabilecek mi?
Nerede?
Arkada var ya fiş.
Abi bir tane çiğ köfte dürüm alabilir miyim abi?
Bir dürüm alabilir miyim?
Tabii ya, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi dürümde her şey oluyor mu?
Olsun.
Tamamdır abicim.
Aşağıda olsun.
Abi sen
Tamam.
Abi sen beni duymuyor musun abi?
İçecek ayran, kola, şalgam.
Büyük ayran alayım.
Büyük ayran
Tabii.
Abi adama niye önceden veriyorsunuz?
tabii ki de abi.
Ben ondan ne...
E sana bir ayran verebilecek misiniz beyefendi?
Tabii hemen.
Tabii.
Abi beni niye eklemiyorsunuz siz? Abi görmüyor musunuz beni?
Esmer olsun.
Tamamdır abi. Başka? İstemediğiniz varsa atmayalım abi.
Abla sen beni duymuyor musun abla?
Tamam.
Tamam. Tamam.
Abla beni duymuyor musun sen?
Abi ne soğuk geliyor ya.
Evet.
Ankara var ya, vallahi çok soğuk abi.
Siz oyun mu oynuyorsunuz benimle ya? Şşt, duymuyor musunuz beni?
Oğlum sen açabilir misin dedim.
Öldüm mü lan acaba?
Hemen açıyorum ben zaten dürüm alıp açıyorum.
Ben
Şşt, öldüm mü lan acaba ben? Şşt, abi!
Doritos
Dışarıdakiler de duymuyor ya.
Dört olsun olsun abi.
Abi!
Tamam.
O kimse duymuyor. Dışarıdakiler de duymuyor beni. Ne oluyor lan? Öldü mü lan acaba? Şşt. Lan! Lan ne oluyor?
Abi ne yok demiştin?
Oğlum dışarıdakiler de duymuyor lan beni. Şşt, duymuyor musunuz beni?
Nane olmasın.
Ayran olmasın. Tamam.
Ulan öldü mü lan yoksa? Şşt, abi duymuyor musun beni? Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Lan öldüm mü lan yoksa?
Kesebiliriz abi. <laughs>